Çoğu zaman polikliniğimize ani başlangıçlı sırt ve bel ağrısı olan yaşlı hastalarımız, 70-75 yaş civarındaki yaşlı hastalarımız başvurmaktadır. Bu gibi durumlarda aklımıza gelen problemlerden, sorunlardan bir tanesi omurga kırığı olabileceğidir. Çünkü yaşlı hastalarımız yaşlandıkça kemik kalitemizdeki azalma, meydana gelen işte kemik erimesi, osteoporoz dediğimiz kemik erimesinin olması veya da kemik kalitesini azaltan, gücünü, direncini düşüren enfeksiyon ya da tümöral durumlar omurgada kırıklara ve ani başlangıçlı ağrılara neden olmaktadır. Ve bu gibi durumlarda artık sebep neyse, kırığın sebebi neyse ona göre tedavi uygulamaktayız. Eğer ki bu sadece bir kemik kalitesi, yani osteoporoza bağlı kırıklarsa bir çimentolama yöntemiyle kemik direnci artırarak ağrının iyileştirilmesi, ağrı sağaltımı sağlanabilmektedir. Ama tabii altta bir enfeksiyon ya da tümör gibi bir durum varsa onlara özel tedavi yöntemleriyle tedavi sağlanabilmektedir.